Merhaba arkadaşlar, ben Bahri Can Dirgen. Şimdi bugün sizlerle birlikte COSIMIR Robotics programında bir tane proje yapacağız. Projemiz ise bu. Konveyörden gelen silindirik parçayı endüktif sensör kullanarak P1'e yerleştireceğiz ve simülasyonda göstereceğiz. Arkadaşlar, ilk önce COSIMIR Robotics programını açıyorum. Hatta açayım. Açarken de şunu göstermek istiyorum. Programımız tam olarak buna benzer bir şekilde alacak.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle
Masamız olacak, kağıdımız olacak, endüktif sensörümüz, paletlerimiz olacak, konveyörümüz olacak.
renk sensörü kullanarak kırmızı, mavi ve yeşil kutuları konveyörden alarak P13, P14 ve P15'e yerleştireceğiz.
Şimdi COSIMIR Robotics'e girdik. File, Project Wizard. Daha önceden kullandığım bir ismi kullanmamalıyım burada.
Şimdi RV-3SJB robotumuzda yapacağız. Öncelikle robotumuzu açıyoruz.
B Can D 114 olsun çünkü çok fazla isim kullandım bugün.
Ve yeni proje oluşturmamız gerekecek. Öncelikle onu belirtelim.
Created by programı yapan Can Dirgen.
Yeni projemizi
Robotu seçiyoruz.
ben soyadımı yazıyorum. İsterseniz farklı bir şekilde yapabilirsiniz.
RV-3SJB ve başlıyoruz.
Numara kullanabilirsiniz. Ve robotumuzu buradan boyuna seçtik.
Arkadaşlar şimdi burada iki tane box alacağım. Birisini masa olarak kullanıp birisini de kağıt olarak kullanacağım.
Şimdi arkadaşlar bizim için gerekli olan projemizi herhangi kapatabiliriz. Şimdi burada bize gerekli olan masa ve kağıdı ilk başta alacağım. Masa ve kağıdı alırken burada
Masamızın ölçüleri. Masamızın ölçüleri 725
şu şekilde iki tane kutu alacağım. Bu kutuları yine buradan ismini değiştirerek başlayabiliriz.
725, Y'si 490 ve Z'si 40.
Masa dedim, kutusuna da kağıdımızı koyalım.
Şimdi ise masanın pozisyonlarını belirleyeceğiz.
Şimdi masamızın ölçülerini vereceğiz. Masamızın ölçüleri eksi 315
Eksi 315, Y'si eksi 690,
olmadı.
Z'si ise 355 olacak.
Eksi 315.
Şimdi masamızla işimiz bitti. Kağıdımızı yapıyoruz. Kağıdımızın ölçülerini verelim. Kağıdımızın ölçüleri X'i 250,
Ya bu ne ya? Niye olmadı bu?
Y'si 120 ve Z'si 0.1 olacak. Rengini de değiştirelim. Arkadaşlar şimdi pozisyonlarını vereceğiz kağıdın.
50 defa yapmadı ya. 50 defa.
425 eksi 425, Z'si ise 395 olacak. Eksi 0. Masamızda kağıdımızla işimiz bitti şimdi bizim. Şöyle. Şimdi ise konveyör çağıracağım.
Merhaba arkadaşlar.
Konveyör yapacağız bir tane.
Bugün sizlere
Konveyörümüzün buradan çağırıyoruz.
renk sönümleri programı olarak kırmızı, mavi ve yeşil kutuları konveyörde bakarak P13, P14 ve P15'e yerleştireceğiz.
Konveyör belt 1'i çağırıyoruz. Böyle ve böyle de konveyör var ama bizimki bundan. Bunu kullanacağız. Konveyörün hemen adını değiştirelim.
Projemizi öğrendiğimize göre kapatabiliriz. Şimdi
Konveyör yazdık.
öncelikle robotumuzda yeni bir proje oluşturuyoruz.
Ve hemen properties yapıp pozisyonlarına yazacağım.
Projemiz
Konveyörün pozisyonlarını. Bu arada bunların ölçülerini nereden biliyor derseniz hepsini buradan biliyorum.
isim olabilir, robot numaramız olabilir.
Buradan bakıyorum.
Yine istediğiniz herhangi bir şey koyabilirsiniz projemizin.
X'i 415,
Robotumuz RV-3SJB'yi seçtikten sonra başlayacağız artık uygulamamızı yapmaya.
Y'si
Uygulamamızı yaparken öncelikle masa ve kağıt alacağız istiyorum arkadaşlar.
900,
Buradan bir masa ve bir kağıt alacağız. İki tane kutu almamız aslında bunları yapmamıza yeterli.
Z'si eksi 212
Şöyle buna masa diyelim.
ve rule'u eksi 90 yaptık ve konveyör yerine geldim. Şimdi arkadaşlar konveyörün üstüne şurada da göreceğiniz gibi palet, alt palet ve bir silindir yapacağım.
Masamızın öncelikle pozisyonunu ölçümüzü belirleyelim.
Ve endüktif sensör koyup şu işlemi tamamlamış olacağım. Pozisyonlarını belirleyip programı yazma işlemine geçeceğim. Şimdi ise endüktif sensörle devam edelim.
490 şurada hemen yapalım. 490 nokta.
Bir tane sensör alalım. Sensörler bölümüne girdik. Gördüğünüz gibi bir sürü sensör var. Ama biz endüktif sensör almak istiyoruz.
Rengini de değiştirebiliriz. İstediğiniz gibi bize göre seçebilirsiniz. Şimdi masamızın şuradan pozisyonlarını vereceğiz.
Buna sensör yazdım. Buna endüktif sensör pozisyonlarını yapacağız.
Pozisyonuna bakarken 415, şuradan
690,
180,
Y'si eksi 153,
daha sonra eksi 690,
Z'si ise 300 olacak. Ama gördüğünüz gibi yönü bu taraf oldu ama bu taraf olması gerekiyordu.
daha sonra bir de 155.
Çünkü parça buradan gelecek. Buradan gelen parçayı gören, burada parça gelmeyeceği için hiçbir şey göremez.
Masamız şimdi
Bu tarafa döndürmek lazım. O yüzden bir ölçümüz daha var. Pitch'ini, buradaki pitch eksi 90 olacak.
pardon, orada bir yanlış bir kağıt
Rule ve yaw ise 0 olarak kalacak.
Bu şekilde. Kağıdımızın da yine ölçüleri var.
Ama bu sensörde bir işlem daha var.
Belirleyici ölçülerini. Öncelikle kağıdımızın ölçüleri 250, 120 ve 0.1.
Şurada göstereyim.
Evet, 250.
Şurada lower limit ve upper limit yazıyor. Upper limit yazıyor. Bunları da verirsek bunun görme işlemini, görme mesafesini ayarlamış olacağız.
Ve 0.1 olarak verdik. Bunun da rengini değiştirebiliriz.
Buradan açıp bunu 100, bunu da 10 yapıyorum.
Sarı verelim, daha iyi görünmesi açısından. Evet. Şimdi base'den bunları pozisyonlandırıyoruz arkadaşlar.
Lower limit 10, upper limit 100. Tamam arkadaşlar. Şimdi görme kapasitesini de arttırdık.
0, X'de 425 Y'de, o zaman eksi 425 yazalım şöyle.
Umarım.
Daha sonra diğerinde 0.95 var.
Arkadaşlar şimdi iki tane daha box ve bir tane silindir alacağım. Biri alt palet, biri üst palet, bir de üstteki silindir işte.
Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim.
Buna palet yazıyorum.
Geldi.
Buna alt palet yazıyorum.
Şimdi arkadaşlar devam ettiğimizde bir konuya vermemiz gerekiyor.
Alt palet yazıyorum.
Çünkü bunları üzerine yerleştireceğiz.
İlk önce alt paletin ölçülerini yapayım.
Daha hızlı geçiyorum. Burada alıyoruz konveyörümüz ve konveyörümüzün ölçülerini değiştirelim.
Alt paletimizin ölçüleri 76, 300 ve 32.
Şimdi konveyörümüzün üzerine sağ tıkladığımız konveyöre geldiğimiz zaman yine ölçüleri var. Konveyörümüzün 415, 900, eksi 212 diyelim.
Şimdi ise pozisyonlarını belirleyeceğim alt paletin. 528,5,
900,
528,5, 234
241. Evet, şimdi şuradan
ve 272
eksi 90 yapacağız ve
yaptık. Ve alt paleti yerine oturtmuş olduk.
konveyörümüzü oldu.
Şimdi ise paletin ölçülerini ve pozisyonlarını ayarlayacağım.
Şimdi endüktif sensörümüzü koyalım.
Şimdi ise paletimizin ölçüleri 163,
Endüktif sensörümüz için yine
Y'si
sensörlerin içerisinde sensörü, pardon,
163 ve 6, Z'si ise 6.
ismini değiştirelim şu an için.
Arkadaşlar şimdi de yine pozisyonlarını belirleyeceğim. Alt normal paletimizin
Yine endüktif sensörümüz üzerine tıkladığımız zaman da pozisyonunu gösterdi.
pozisyon. Paletin pozisyonları 490,5,
Bu sefer de 690, daha sonra eksi 153,
302,5,
300
Ve bu da 304 olacak.
Daha sonra
Şimdi ise silindirimizin ölçülerini vereceğim.
Kuralımız kuralıyor.
Radyusu 15. Bu ise 58.
Daha sonra bize sorulmak istenen şey şurası. Yani sensörümüzü
Silindirimizin pozisyonları 572, Y'si 384,
puanı istiyor. Buna da aynı şeyi söylüyor.
bu ise 310.
Daha sonra 100'müş arkadaşlar burası.
İşte bu şekilde arkadaşlar. Şu an hepsi tamam. Şimdi grip pointlerini yapalım. Hazır açmışken burayı.
Otomatik ilk başta burayı belirliyorsunuz.
Palet
İlk başta burayı vermeniz gerekiyor sanırım.
ve
Evet, şimdi burayı daha sonra çünkü ölüyoruz.
alt palet.
Gördüğünüz gibi.
Niye üçüne grip point yaptık diye düşünüyorsunuz.
Şimdi bunları
Çünkü üçünün de aynı anda ilerlemesi gerekiyor. Biri ilerler biri durursa olmaz. Mesela silindir ilerlerse paletler durursa hiçbir anlamı kalmaz. Üçünün aynı anda ilerleyip üçünün de aynı anda durması için üçüne de grip point yaptık. Alt palet, silindir ve palete.
Paletimize ne gerekiyor? İki tane. Bunları belirliyoruz arkadaşlar.
Şimdi ise burada pozisyonlarını belirleyecektik. O aşamaya geldik. Ama biz pozisyonlarını teker teker belirlemek yerine pozisyonlarını hazır olarak alacağız.
Buna palet
Şuraya giriyoruz. Open Project Manager ve Files'a girip şu işarete tıklıyoruz. Add Files to Project.
Paletimiz
Masa üstüne geldik ama hangi tür dosya arayacağız? Pozisyon türü dosya arayacağız. RV-3SJB pozisyonları.
Ben alt palet dedim.
Buraya geldi.
O yüzden alt palet yapacağız ilk olarak.
İki kere tıkladık. Hepsini kopyaladık. Ve buraya aldık arkadaşlar.
Ölçülerini 70 alacaktık. Bu 30.
Şimdi pozisyonlarımızın hepsi tamam. Şimdi program yazma işlemine geçeceğiz. Acel
300
20 A bir şey unuttuk.
ve
Bağlantılarını yapacağız şimdi ise. Son bir aşamamız kaldı. Şimdi burada bağlantılarını yapacağız.
tabii ki de renklerini değiştirebilirsiniz tabii ki. Yanıma gel. Otur yanıma.
Arkadaşlar şimdi
Üst paletimizi
robotun output'unu alıp konveyörün input'una şey yapacağız, bağlayacağız.
şimdi pozisyonlarını
Burada konveyöre giriyoruz. Input'un beltonu alıp robotun
Yazmamışsın buraya 6 diye.
işte bu altısına konveyör yazacağız.
Şimdi artık Ne gerekiyor?
Konveyör yazdık.
Bunları da
Bunu şimdi bağlayacağız. Robotun beltonunu
alacağım.
robotun output'una bağladık.
Yine ölçülerini veriyorum.
Konveyörün input'unu robotun
Evet.
Silindirimizin ölçüleri 13,
Şimdi ise sensörün output'unu robotun input'una bağlayacağız. Orada şeyi yazacağız.
8. Şimdi base'den yine pozisyonlarımızı
Input'una.
Evet. 572,
Buraya 15 yazacağız. 15'ine sensör yazacağız.
380.
Sensör yazdık. Şimdi bunu alıp
Daha sonra 310 olarak rengini de değiştirelim arkadaşlar. Siyah yapalım.
sensöre bağlayacağız.
Şimdi tüm malzemeleri evet, şimdi
Niye bu kadar uzun? Bağlantı işlemi bittikten sonra
şimdi pozisyonlarını ve programımızı
evet, bunu bağlıyoruz. Sensörün output'una bağladık. Şimdi bağlantı işlemimiz bitti. Bir IO connection'dan şimdi kontrol edeceğiz.
bağlantılarımız var.
Bu işlemi de kontrol ettikten sonra yazma işlemine geçeceğiz programa. Açıyoruz.
Bunu da yaparken öncelikle şöyle bir
Bağlama. Tamam.
Konveyörün
Konveyörün input'unu
bağlı.
Belton bağla. Tamam arkadaşlar, bağlantılar doğru.
buraya
Şimdi programı yazmaya başlıyorum.
Şuraya mı konveyör yazacak? Şuraya konveyör mü yazacak? Ya buraya
Acel 5,25 5,25 speed 40 JRD
konveyör dedim.
JRD 20. Şimdi el kapalıdır açıktır bilmediğimiz için
Hayır diyorum ki robotun input'unu
open 1 yazalım.
robotun lan o değil salak.
Ama ilk önce bir çalışıyor mu çalışmıyor mu diye bir kontrol edelim. Conveyor.
Yazıyorum.
Şimdi m out
Bekle ya. Bak pozisyonlarda şey yapacağım.
yazayım, şunları bir kontrol edelim. 6'yı 1 yapıyoruz.
Tamam.
Orada göremedim
Konveyör çalışıyor mu diye kontrol edeceğim şimdi.
Sensörün output'unu aç. Sensörün output'unu aç.
Lan birleştirmeyeceğim, birleştirmeyeceğim.
Bekle dur bakacağım bir sensörün output'unu aç bir ya. Salak ya. Tamam. Alt ya.
Arkadaşlar 1 yazdık. If emin
Birbirine bağlantılar.
If
Şimdi bağlantılarımızı yaptık.
emin
Bağlantılarımızı yaptıktan sonra pozisyonlarımızı programlayalım.
15 eşittir 1. Yani 15'te parça varsa
Tugay artık bakman lazım kanki. Tugay. Bakman lazım.
then go to,
Bundan sonra önemli senin için. Hadi gel.
hatta şunları sileyim, ilk baştan yazayım arkadaşlar. Accel 25,25
Buradan nasıl alacağım Tugay? Kanki bir dakika gel bak pozisyonlu şeyleri yapacağım. Biliyorsun değil mi? Programı sen yazmışsın. Ben programa geçeceğim zaten.
speed speed
Bu hazırlığı.
speed 50
Hadi yaz.
JRD 50
Gel canım. Bak şimdi.
JRD 50
Kimi?
ve Heop'un 1
Anlamadım.
Heop'un 1 M out
Yürüyor değil mi? Dersi veremem. Bak şimdi. Pozisyon. Ayşe bak şimdi.
6
Pozisyon. Ayşe bak şimdi pozisyonları
6 eşittir 1.
gülme. Hadi. Sonra programı yazıyoruz. Yok düzeleceğim de boş ver. Şey yapma. Tamam hadi bu <laughs> Bak şimdi bak.
Gülerim öyle deme. Hadi.
Delay 1 yazdık.
Pozisyonların
Bekleme demek bu.
Şeyi sen yazacaksın.
Şimdi if emin
Ben yanlış yaptım ya lan. Benimki kutuydu, ben silindir aldım. Ben malım. <laughs> Vallahi.
Onu gönderemem ben bana göndereme Fizan'a gönder yukarı diyor.
15 eşittir 1 ise
Tamam. Zaten söyledim ki bana yardım et. 10 dakikalar şimdi.
then go
Karşımıza çikolata alacağım. Bunlar
to kaça gitsin bilmiyoruz çünkü numara vermedik.
Bir Hadi.
Numarayı verdik.
Her şey.
Then go to 80
Mal bisküvili pasta
Bak sandalye
else
tek yiyeceğim.
kendisine gitsin.
Eve götüreceğim ama.
Sana getireceğim. Paketleyip getireceğim.
Aynen. Ama böyle hafta içi değil. Başka bir zaman. Okul çıkışı.
Aynen. Else go to 70. Hatta delay'ın burada gereği var.
Sen
Tamam.
söz veriyorum.
Gereği yok delay'ın burada. O yüzden delay'ı silip tekrardan bunu veriyorum
2 saat programı yaz. %60 tane pozisyon.
Sen yaparsın, sen çalışkansın.
ve 70'e 60 olsun.
Sen süpersin.
Burası 70 çünkü bir sonraki satır 70 olacak. Ne olsun?
Mükemmelsin. Hadi git.
M out
Hadi. Bak böyle gözünü
M out
Ne
6
Sandalye koyuyorsun, oturuyorum.
Ve kendi programda şurada yazık.
eşittir 0 olsun. Yani çalışsın. 15'e çalışsın parça gelene kadar. 15 1 olunca 70'e gitsin. Yani 15 1 olursa 70. satıra gitsin. 70. satır bu. Yani dursun demek. Buna bu parça gelince bu duracak demek. Şimdi ise bir daha bir kontrol edelim arkadaşlar.
Hayvan da var.
Gördüğünüz gibi geldi. Parça gelince de durdu. Şimdi ise alma noktası. Silindir alma noktası. Konveyör silindir alma noktası. Silindirik parça alma noktası. Arkadaşlar bunları biraz kapatacağım. Burayı rahat okuyabilmek için. Bunlar hazır pozisyonlarımız bizim. Şimdi güvenlik parça güvenli noktaya gitsin. Konveyör alma noktası 20. Durduktan sonra masanın güvenli noktası, konveyörüsü güvenli noktası.
Merhaba sizlere.
Durduktan sonra
Renk
move yani hareket et, git.
kutuları kopyaladım. P13, P15 ve P10.
Move P34 de gitsin.
Biz projemizi kapatalım.
Sonra MVS
Şimdi robotumuzla bir proje isim yeni proje oluşturacağımız için yeni isimler lazım.
P 20 virgül eksi 40'ına, yani bir üstüne.
Buraya da kullanıcı bu şekilde
P20'nin eksi 40'ına.
arkadaşlar.
Bunu da move olarak yazacağım. Bunu ise MVS olarak yazacağım.
Kağıdımızın çizmek istiyorum.
P20.
Kağıdımızı çizerken
Şimdi güvenli noktaya gitti ve parça alma noktasına gitti. Şimdi tekrardan MVS buraya geldikten sonra H close.
hemen şu şekilde bir tane almışım. Bir daha
Yani elini kapattı. Parçayı aldı yani.
Şimdi bunun birini
MVS P 20 virgül eksi 40'ına
diğerini de masa yazıyorum. Masamızın ölçülerini vereceğim.
20'nin eksi 40'ına gitti. Move P34'e tekrardan gitsin ve P1 noktasına bırakacak.
775
Move P1 virgül eksi 40 MVS P1 H open 1 P1 virgül eksi 40
490 Şimdi masamızın base'den Ölçülerini vereceğim. Yani pozisyonlarını vereceğim.
Move P1 virgül eksi 40.
Pozisyonları eksi 15, eksi 15,
Move masanın güvenli noktası neresi? P33, move P33 olsun. Arkadaşlar şimdi burada
eksi 6
her elini açıp kapattıktan sonra bir delay verelim ki daha güvenli olsun program. Çıksın, alsın, delay 1,
ve 5. Bu şekilde makamızın neresi X, Y, A tam orası.
delay 1.
Yine kağıdımızın ölçülerini vereyim. Kağıdımızın ölçüleri 250, 120,
Arkadaşlar şimdi tekrardan numaralandıralım.
250,
Kontrol edelim.
120 ve
Stop.
0.1 olarak rengini de şöyle özelliğini ve kağıdımızın pozisyonlarını veriyorum şu an.
Derledik. Başlattık. Durdu.
Kağıdımızın pozisyonları X'de 0, Y'de 420, eksi 425, şöyle eksi 425.
Gitti. Aldı. Yerine koydu. Ve güvenli noktaya çıktı. Bu projemizde bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Arkadaşlar şimdi Industrial'de robota atıp çalıştırma işlemini göstereceğim. Industrial'i açıyoruz ilk önce. OBS'den programımızı masa üstüne atıyoruz. Industrial'de Open diyoruz. Şurada. Open dedikten sonra aç diyoruz programımıza tıklayıp. Bu şeye geliyor. Yalnız buradayken bunlar buradaki konveyörler veyahut da şeyler, kutular mutular gelmiyor. Bu önemli değil çünkü burada çalıştıracağız biz. Buraya geldikten sonra şu işarete RCI Explorer'a tıklıyoruz ve Connection deyip Properties diyoruz.
Pozisyonları sanki birazcık daha çok ama çok arasında.
TCP IP'ye girip buradan bunu değiştiriyoruz. Burası 10, burası 11, burası da 9001 olacak. Bu robotun IP'si. O robot da farklı, bu robot da farklı, tüm robotlar da farklı. O yüzden bu robotun IP'leri bunlar olduğu için bunu giriyoruz. Tamam diyoruz. Connect diyoruz. Şimdi workplace yani çalışma. Yani bu bilgisayardaki programlar burada. Burada ise robottaki programlar. RV-3SJB robot, robottaki programlar, bunlar robotla ilgili. Workplace ise bilgisayardakiler. Bilgisayardaki programlara geliyorum. BCD 114, bir MB4 yani burası, bir de pozisyon, bir de burası var. İkisini de download ederek robota gönderme işlemini yapıyorum. Bilgisayardan robota gönder diyor. Zaten burada da şeyde çıkıyor. Gönderdim. Şu an robotun içinde var. Programa giriyorum.
Robotun içindeki programlara girdim.
Seni düşün.
Buradan kendi programımı buluyorum. İsmi BCD 114'tü. Burada. Buna sağ tıklayıp Start dediğimde robotta çalıştıracak programı. Tıkla. Başlat programı. Arkadaşlar şimdi gelecek burada durdurma pistonu, onu durdurdu ve gidip buradan parçayı alacak. Aldı parçayı, P1 pozisyonuna koyacak şimdi. P1 pozisyonuna koydu. Elini açtı ve güvenli noktaya çıktıktan sonra program bitti. O kadar arkadaşlar.
Ya biz bunların bazı şeylerini değiştirmemişiz ya. 76'nın mesela 49'unu hala 151. Acaba üstüne mavi şey gelmeden sağ mı tıklaydık direkt üstüne tıklaydık? 148 6500.